Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fortnite'da Creative Matchmaking açacağız. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Her zamanki arabamla.
Başlayalım. Ve yanımızda yine Efe var. Hey, şimdi arkadaşlar gideceğimiz oyun modu adı Blood Luge. Artık adı neyse okuyamıyorum da. Mis gibi çay. Çay reklamı. Kesinlikle içmeniz gerek. <laughs> Çok güzel reklamcı olur mu lan benden? Efe çay reklamı yaptım.
Hadi.
Ne milyon tane telif yiyeceğim birazdan.
Hadi.
Ne?
Hadi ama bayrak almak çok zor. Bayrağı aldığın zaman şey yapamıyorsun.
Ne yapamıyorsun?
Silah kullanamıyorsun.
Oğlum bu map mi? Oğlum sen hani bu map'i beğenmemiştin? Oynayalım dediğimde.
Ne? Açtım.
Da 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 da.
Bu map o map. Bekliyor sadece insanları.
Evet. Noel Geyiği Noel şarkısı okuyor. Ah. Bambi yaptı senle. Bırak bırak Bambi'yi. Ben de. <laughs> Herkes Bambi'yi öldürüyor. Bambi'lere ölüm. Aynı takımda mıyız?
Hadi bana niye her zaman aynı silahı vermek zorunda? Niye başka bir silah yok?
O güzel arabaymış ama üstüne ağaç düşmüş. Evet var.
Hadi karşı takımın bayrağını alıyoruz, bizim base'imize getiriyoruz.
Rengin golf arabası.
Ölürsek ama bizim öldüğümüz yerde kalmıyor.
Gel golf arabasına binip gidelim.
Ya hadi burada roket atar var, sen ne diyorsun ya?
Ben dalıyorum vallahi millete. Geliyorum ulan.
Adam geliyor.
Gördüm onları.
Biraz vurdum.
Tamam ben de ikinci adamı erittim ben. Öldü.
Tamam öldür. Base'imize girmesin.
Öldü. Adamlar öldürdü. Ben geliyorum golf arabasıyla dalmaya.
Biz base'e gidiyoruz. Az canım var bende.
Ben giriyorum Beyze. Öldürdüm.
Hadi. O ne yapıyor orada?
Dal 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 dal.
Hadi girelim. Dur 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 dur.
Dal dal dal.
İşte geliyor. Özel harekat.
Öldüm. Bayrağı aldım. Beni koruyun.
Bayram.
Bayrağı bende, bayrak bende. Bayrak bende, koruyun.
Hadi peşinden geliyorum.
Götürün beni. Aa düşman. Götür beni. Golf arabası.
Hadi hadi dur, onu öldürdüm.
Beni arkamdan koruyun beni. 11 canım var ve.
Hadi gel. Ben beyzbol arabasıyla geliyorum. Golf arabasıyla ne beyzbolu?
Evet.
Benim de beynim gitti. Hadi gel bin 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 bin.
Götür götür götür. Hemen abi götür, hemen götür abi.
İçeriye gir.
Abicim hemen götür bizi abicim. Abicim yalvarırım.
Tamam aldık. İn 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 ya da gir.
Gir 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 gir. İç bayrağımızın yanına mı götürmemiz gerek? Götür götür götür. Ay skor.
Yay! 5 tane yapmamız lazım işte böyle.
İşte bu. Ha, impuls verdi bana, impuls.
Adamsın wow dedi.
Ha, geçelim şu kalkanlara.
Vay uçuyorum Fuat abi.
<laughs> Nereden geldi aklına Fuat abi?
Hadi bu arada ortada roket atar spamlanıyor.
Clear.
Hadi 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 hadi, adamlar bize geliyor hadi.
Clear clear. Dal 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 dal. Gördüm adamı, geber. Geberiyor adam.
Bir öldü.
Bir tane daha öldürdüler.
5'e 5. Hadi roket atarı çok OP.
Bambi benim içimden geçti.
Bu sefer ölmem.
Help me, Bambi içimden geçti.
Bambi.
Bambi'yi geberttim ben.
Vay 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 vay.
Help me, ölüyorum. Help me, ölüyorum. Help me. Help me, öldüm.
Hadi ben daha yeni doğmuştum, sen uçuyormluk yapıyorsun ya.
Seni izliyorum. 3, 2, 1. Tamam, doğdum.
Hadi o uçuyorum de.
Arkadaşlar bu oyunu kesinlikle oynayın.
Evet sarıyor.
Süper oyun. Sarıyor harbi, bayağı sarıyor. Kaptırdık videoyu unuttuk ya. Kaptırıyoruz biz. Golf arabası.
Evet hadi daha sarıyor'nun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Hı? Bir tane adamı erittim abi. Bir tane adamın canı yok.
Ne vuruyorsun ne vuruyorsun he? Ne vuruyorsun he?
Bir tane adam bize girmeye çalışıyor sinsice.
Ben birisini crackledim, hadi arkadan koşan var. Öldürdüm bir tanesini. Hadi ben bizim base'i savunuyorum. Ben defans oyuncusu oldum. <laughs> Futbol maçındayız sanki.
Öldü o.
Hadi şurada da saklanan biri var.
Aralıka.
Hadi arkanda.
Öldü o.
Default öldü. Hadi siz koşun, ben defans oldum.
Sen de fansçısın kanka. Biz önden alırız.
Ben full base'imizi savunuyorum.
The ball mi? Ne? Ne oldu lan?
Bizim base.
Ölüyorum. Ölüyorum destek.
Ha biz gitmişiz içeriden almışız, şu anda düşürdük.
Öldük ya. Kanka yardım et.
Ölmedik, ben hala defansta duruyorum. Ve roket atarı almaya gidiyorum.
Hayır roket atar.
Evet roket atar da bende, artık kaçamazsınız.
Kanka çok kötü. Çok kötü durumdayız.
Çaktırmayın, heyecan olsun diye öyle diyorum da aslında hiç kötü durumda değil. Ben hemen bak, ben full defanstayım abi.
Default Bey öldü.
Ben full saldırıyorum. Saldırıyorum. Go. Kimse gizlice dalıyorum adamlara.
Arkaya giden var. Onu durdurun. Size yardım edemedim, üzgünüm. Ben savunanlara geliyorum. O geri gelirse buraya ben onu öldürürüm. Almışlar.
Bayrağı almaya girdik biz. Bayrağı alıyorum ben. Alamıyorum. Adam var. Öldürdüm.
Hadi bir adam bizim bayrağa sahip. Onu öldürüyorum. Bizim bayrak var adamda.
Bayrağı aldım. Help me. Bayrağı aldım adamların.
Hadi bizim bayrak da adamda.
Help me, help me. Ben bayraklarını aldım. Kaçıyorum. Beni koruyun.
Hayır hadi adam. Öl. Hadi. Orada adam var.
Ben bizim bayrağımızı alıyorum. Adamların bayrağını alıyorum. Beni koruyun.
Ya hadi adamlar bayrağımızı aldı diyorum.
Lan ben de aldım. Ben de mal. Ben de aldım.
Tamam sen koş o zaman.
Tamam, beni koruyun siz.
Ben gidip tekrar bayrak almaya gidiyorum.
Tamam, ben götürdüm ya. Ben kesin götürdüm.
Çin Seddi sahibi ya.
Maşallah her şey, tüm bayrakları da ben götürüyorum. Ben bayrakçı oldum.
Hadi ben defansım da. Hadi.
Tamam, bu skoru da aldık.
Hadi bayrak bende. Beni koruyun.
Hayır, ölme.
Bismillah, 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 bismillah.
Kaç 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 kaç.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Koş koş.
Hadi, hadi, hadi.
Seni korumaya geliyorum ben. Sen git. Koş sen. Koş.
Bayrağı fırlatma. Ama fırlatmayacağım daha. Fırlatınca ne olduğunu bilmiyorum.
Adam. Ya adamın önünde yanlışlıkla kalkan iksiri içtim.
Hadi merak etme koşuyorum.
Götür koş, arkana bakma. İşte bu be. Adam. Götürdük. 3 skor. Oha.
Ye impuls.
Efe benim pro silahım var. Ağır keskin nişancı aldım. Gel. Şuradan arabaya bin. Araba vardı burada. Ha, skor mu? Adamlar bayrağımızı almışlar kankalar. Kankalar bayrağımızı almışlar. Siz haberiniz yok mu bayrağımızı aldıklarından? Seni almaya geliyorum. Geliyorum ben.
Büyük savaştı. Peki niye? Hadi 4'e 4 kaldık. Birimiz gitmiş.
Bu da öldü. Ben çok iyi snipe çekiyorum bununla.
Hadi hadi 3'e 2 gidiyoruz.
Gel gel. Gel beni götür, gel beni götür.
Kaybetme oranımız da var.
Koş beni, bin götür beni. Gel götür beni lan.
Hazırım diyorum dünden. Şu adamı öldürmeden gitmem.
Tamam koş hadi, sür sür sür. Sür hadi.
Ha, süren ben miyim?
Adama 132 vurdum.
Hadi sen snipe'lamayı bırak da sık. Aldım.
Dinamit beyaz yiyor. Dinamit öldü. Aldın mı bayraklarını?
Bayrağı bıraktım hadi. Ben seni korurum.
Sen beni koru. Hadi sen beni koru.
Adamsın. Koş hadi.
Araba varsa gel beni arabayla götür.
Zulup bir baba. Zulup bir baba. Hadi hadi bayrağı yere at, ben taşırım. Sen beni koru.
Hayır
Senin canın benden daha fazla, benim az.
benim daha fazla yani ben daha iyiyim. Seni kolay vururlar. Merak etme ben zaten uğraştım uğraştım. Aha.
Hadi one minute. <laughs> One minute.
Adamlar bir. Adamlar bir, bizi hala 4 2. Al. Oha, altı patlar.
Yay. Altı patlamıyor. Hadi base'imizi savunmaya oynayalım.
Ben vallahi saldırıyorum adamlara önden. Ben önden defanstayım. Sen arkadan defans. Biri bizi geçerse diye sen onu öldürürsün.
Oy, ölmeyeceğim. Öldü. Ben ölmeyeceğim.
Ninja bize sıkmaya çalışıyor ninja kostümle. Tamam o da öldü.
Dalın.
Kankalar çıksanıza, korkuyorsunuz mu kankalar?
Vın, dalın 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 dalın.
Ninja'ya doğar doğmaz adama vurdum. Adam buradan geliyordu.
Ben öldüm.
Ve arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Kesinlikle bu modu oynayın derim. Çok harika bir matchmaking. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.